Arkadaşlar sessiz olun. Asla bu oyuna girmeyin ya da asla gerçek hayatta da backroom'a falan düşmeyin alırsınız.
Bugün hayatımın sanırım en boktan günlerinden bir tanesi. Çünkü çok güzel kırk dakikalık bir kayıt aldım. Buna rağmen o kaydı çok saçma bir teknik hata gereği çöp ettim. Sadece kamera kaydı almışım. Ekran kaydını almayı unuttum. Onun dışında arkadan sesiniz geliyor. Neyse bir videoya selam verin bari. Vermeyeceğiniz mi? Vermediler. Ayrıyeten normal şartlarda ben bu kayıtları alırken evde tek başıma oluyorum. Şu an evde tek de değilim. Rahatsız edebileceğim insanlar var. İyi yanından bakarsak, sizin için işin iyi yanından bakarsak bugün korku oyunu oynayacağız. Yanımda iki arkadaşım var. Escape the Backrooms oynayacağız hep beraber. Fakat bir sıkıntımız var ve bunu size onlar anlatsın. Sıra sıra kendinizi tanıtın.
Abi ben ben çok monotonum. Ben nasıl kendimi tanıtacağım ki şimdi?
Bu çocuk monoton, lanet olsun.
Bak adını söyle ve kendinle ilgili basit bir cümle kur ya.
Kedim var, iyi boyum. Tamam, sonuncusu yalan. Kedim var sadece. Hayattaki tek başarım bu muhtemelen. Şimdi de korku oyuna gireceğiz. Bol bol çığlık atacağımı düşünüyorum. Taliplerimi bekliyorum. Evim de yok, arabam da yok. Bunu da baştan belirteyim. Param da yok bu arada.
Zaten sabahtan beri iki tane kocaman ışığın karşısında deli gibi video çektim ve boşa gitti. Benim enerjim şu an dipte. Sen ne yaşamış olabilirsin böyle enerjisiz olacak? Senin hayatını kim s- Bir tane Satan isimli monotonumuz var. Bir tane de Kaan isimli monotonumuz var. Kendisi internet kafeden geliyor. Ama oyuna başlangıçta dahil olamayacak çünkü oyunun inmesini bekliyor. Ee, biz
Oğlum İnternet
İşte.
Satan'la önden başlayacağız.
kafe yirmi lira olmuş ya.
Bir şey anlatıyorum. Biz Satan'la önden başlayacağız. Sonrasında Kaan dahil olabildiği ilk fırsatta dahil olacak. Ama garanti ettiğimiz bir şey var. Kaan Allah belanı vermesin. Altımıza sıçacağız. Bence başlayabiliriz. Kaan gözünü seveyim, şu mikrofon hassasiyetini ayarlasana ya. Ağzımıza sıçtın sen bizim. Bas konuş bir şey yap. Evet. Sonumuz hayır ola dedik. Zaten ön- önce biz bir birbirimizi bulalım.
Kanka ben köşede panik odası gibi bir yer vurdum. Lütfen gel beni. <laughs> Kanka sen misin?
<laughs> Tamam. Heh. Sela selam.
Kanka biri bana koşuyor.
Kilit milit merdiven zart zurt vardı sanırım. Onu bulmamız lazım. Sen bu oyunu biliyor musun? Bu şey senin kaçmanı istemiyor. Bunu onar. Diyor ki s***
Aa bak şurada tren rayı var. Tren rayı var kanka.
merdiven lan o.
<laughs> Merdiven mi?
Ha, merdiven parçalarını bulup şey edeceğiz, yerleştireceğiz. Ondan sonra zart zurt işte ya. Burada bir yarım saat geçiriyoruz değil mi biz böyle?
Ne bu abi, labirent.
Hah gel gel gel.
<laughs> Ah,
Okey. Şimdi ben anahtarı aldım. Okey.
abi ben burayı zıplayarak da çıkardım bu arada, neyse. Yaratığı mı gördün, ne oldu?
Bu ne lan? O, o köşe çok garip bir yer.
Kanka nereye gittin?
Oraya girme. Tavsiye etmiyorum. Aa gel gel gel, bulduk oğlum, bulduk lan.
Abi.
Keşke seni dinleseymişim.
Aa
Halledebilecek misin?
kanka. Dur dur hayır.
Geçmiş olsun.
Hayır. Dur bakayım, ben deniyorum. Ben en başta düştüm ama böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Ben hiçbir şey bilmiyorum, lanet olsun.
Paranoya yarattırma bize, yapma.
Kanka.
Ananı avradını! Kaç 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 Satan kaç! Satan kaçamıyorum! O yüzden kaçamıyorum.
Kanka peşimde. Aa!
Yakalandın mı lan? Yakalandın mı?
Kanka kaçtım galiba.
Hayattaysa kaçmışsındır, evet. Şöyle. Aha ben buldum bu arada çıkışı. Ama şimdi seni bulmam gerek.
Dikenlerim tüy tüy oldu. Ya da tüylerim diken diken oldu.
Tüy, dikenlerin tüy tüy oldu. <laughs>
Kanka s**tim ama bak. <laughs> Ananı s**.
Gene mi kovalıyor? Iı, sese bak.
Kanka.
Sesi bana da geliyor şu an. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Oğlum.
Kanka. Kanka arkamda.
Oğlum sesi bana geliyor. Gel koş koş koş, Allah'ın cezası koş.
Kanka. Kaç şerefsiz.
Gel buraya, gel buraya.
Aa. Aa.
Ha şifre, ha tamam, ben bunun ne olduğunu hatırlıyorum ama gel önce odaları şey yapacağız. Aha fener fener fener.
Aa, Fener, Fener, Fener.
Bundan bize lazım olacak.
<laughs> Fener, Fener, Fener.
Fe fener fener fener. Bir şey diyeceğim.
Fener, Fener.
Ne oldu? Onu bir daha yapsana. Ee, tamam bak şimdi. O orada fark ettiysen şey, asansörün orada düğmeler renkliydi.
Düğme mi vardı?
Evet. Ee, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı.
<laughs> Ben, ben alakam yok şu an.
Gel.
Aa, gelmişiz.
Şimdi gel. Ee, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı. Evet, gel.
Aa, aa.
Burada bir kaçıp maçıp bir şey yapıyorduk.
Kanka.
Anahtar manahtar buluyorduk. Da.
Aa, anahtar buldum.
Güzel, güzel. Anahtarlar işimize yarayacak. Şunu al. Hayattan nefret.
Bak bir tane daha panik odası var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda nerede?
Kanka bir şey gördüm. Kanka bir şey gördüm. Kanka ileride bir şey yürüdü kanka.
İleride bir şey mi yürüdü?
Bak şu kanka burada bir şeyler var. Kanka yürüyorlar.
Evet evet dur. Sakin ol. Sakin ol. Şu an burası sakin. Hızlı hızlı gel. Ee, boş. Anahtar. Gel.
Kapıyı üstüme açtım.
Koş.
Kanka geri gir. Kanka geri gir.
Ananı sikeyim!
Geri gir kanka. Hayır.
Kanka. Arkamda mı? Kovalıyor mu beni?
Kanka.
Kovalıyor tabii. Staminam bitmediğine göre.
Aa bak anahtar delikleri var burada.
Şimdi dört tane. Dur şunu. Aynen bir tane burada bulduk. Gel şöyle.
Buldum.
Gel, Allah kahretsin.
Şuradaki almond water'ları alıyorum, dur.
Allah kahretsin. İçeride kal. İçeride kal. İçeride kal. İçeride kal. İçeride kal.
Kapıyı kapattım.
İçeride kal. İçeride kal. Hayvanın evladı. Altıma sıçtım. Al. Kapıda bekliyor ha. Sakın çıkma.
Kanka kapıda bekliyor kanka. Kanka.
Saldı kanka, gidiyor. Yavaş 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 gidiyor. Bu da demek oluyor ki yine çıkıp şey yapmam gerekecek. Kapıya sıkıştım.
Kapıya sıkıştım ha. Üh!
Benim, benim.
Çıkar. Aferin. Gel.
Koşuyor kanka, koşuyor kanka.
Koşuyor mu? Allah kahretsin.
Kanka koşuyor.
Gel buraya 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 buraya. Buraya lan. Geldin mi? Ananı sik.
Girdim ben bir. Suratını sik.
Ben şu köşedeyim. Git onu kendine çek. Ben arka odaya gireceğim.
Kanka ben Seyit Onbaşı değilim kanka. Kanka beni gördü zaten. Ben <laughs> Ananı sik.
Tamam. Ka- sen sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kanka.
Ananı s- Heh. Senin onun ilgisini bir daha üzerine çekmen lazım. Çünkü buradan çıkamam başka türlü.
Tamam kovalattım kovalattım.
Ge- peşinde mi?
Peşimden.
Çıkıyorum. Allah seni kahretmesin, şu an beni kovalıyor herif. Oh, yakalandım ben. Satan hangi odadasın?
Ne demek? Kanka ana odadayım işte, bizim
Satan ben yakalandım bu arada.
anahtar odası. Nasıl yakalandın ya?
Ben çok ağır yakalandım. Kaderimi kabullensem mi lan?
Kanka. Hayır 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 hayır.
Kabullenirsem ağzıma sıçsınlar. Kaybol lan.
Hayır yapma.
<laughs> Ne oldu lan ezik? Ezik kaybol. Çaresiz çaresiz gidiyor kanka. E oğlum bütün odalara baktık, anahtar yok. Sen misin bu?
Kanka.
Çıkar kimliği.
Ben olmasam şu anda zaten. Kanka.
Gel.
Hayır.
Tamam. Ken, o ilerideki canavarın adını Mücahit koydum. Mücahit ileride.
Geliyor. Geliyor geliyor. Gir içeri gir.
Sakin olun. Gel gel gel.
İçeri gir.
Lan lan gel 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 gel.
Hayır.
<laughs>
Abi. Kanın suratına kapattın kapıyı.
Oğlum ödüm koptu, ne yapayım? Bizim hepimizin ölmesinden birimizin ölmesi iyidir.
Anladım, tamam, bir sakince.
Hayır, hayır.
Ya manyak herifler.
Neden açıyorsun? Hayır, hayır.
Ağzına sıçayım. Salak herif.
Hayır.
Tamam tamam, dur dur dur. C- canavar içeride, canavar içeride. Ha ne oldu lan?
Ne? İçeri mi sıkıştırdın?
Evet evet evet.
<laughs>
Tamam tamam, dur dur, ben de ben de. Ama dur bekle, başkası geliyor, dur dur.
Tamam. Okey. Tamam. Satan seni kurtarıyoruz.
Oğlum lan.
Lan. Bitti. Evet, satanımızı geri getirdik.
Abi bence hiç o hiç oralara gitmeyelim.
Oğlum bir şekilde ilerlememiz lazım. Ananı sik.
Ananı avradını öldürüyorum.
Beyler bir jumpscare daha yersem bu video... Lan oğlum beni niye yalnız bırakıyorsun?
Tam sidikli bir video olacak. Birazdan yaratık karşıma
Ananı sik.
Tamam beyler, videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Bugünlük bu kadar diyelim. Çünkü e, çevresel etmenler ve e, zaman sıkıntısından ötürü şimdilik bu kadar yapabiliyorum ama ben bunun da yeterli olacağını düşünüyorum. Buradan da yeterince komik an vesaire çıkartabiliriz. Bunun devamı gelir. Çünkü Backrooms birçok insanın hoşuna gidiyor. Muhtemelen sizin de hoşunuza gider. Öyle düşünüyorum. Öyle umuyorum. Mutlu günleriniz olsun.